Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşındakı ne challenge yapacağız arkadaşlar. Ancak bu defa Fatima olmayacak. Fatima kameraman olacak. Arkadaşlar karşındakı ne challenge dersiniz ne? Beni önceden takip edenler bilir. Yani
Karşımıza bir eşya koyuyoruz.
Gözümüzü bağlıyoruz ve elimizle onun ne olduğunu bulmalıyız. Yani yaparsın açma falana bakanlar bilir. Ben bilmem eşim bilir de falan. Böyle oyunlar vardı. Biz de bu oyunlardan bir ikisini <laughs> götürüp kanalımıza atmaya karar verdik. Yani çoktan attığımız videolardan yani Evet, dışarıda çekmeye hem de güzel bir giriş <laughs> arkadaşlar.
Ve dışarıda çekmeye karar verdik.
Böyle bir çılgın giriş oldu. Hadi bakalım. Fatima bize eşyalar verecek, bana eşyalar verecek. Ben size bulmaya çalışacağım.
Ama sadece abim olacak yani. Evet arkadaşlar, maalesef babaannemin, ay anneannemin <laughs> ne? Anneannemizgilde olduğumuz için gözümüze bağlamaya bir şey bulamadık. Ona göre de arkadaşlar kardeşim kendi <laughs> paltosuyla kapatacak.
Hadi bakalım.
Evet, gözünü de içeriden kapat.
Böyle Messi'nin böyle bir duruşu var ama.
Evet, tamam. Kapat. Ben gideyim arkadaşlarımla onu getireyim. Evet arkadaşlar, hemen gidip getireceğim. Bakın arkadaşlar, burada küveti görüyor musunuz? Onun içerisine koydum. Çok garip eşyalar var, bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi ilk olarak arkadaşlar bunu götüreceğim. Bunun nasıl bir figür olduğunu bilmeye çalışacak. Hadi götürelim bakalım. Evet, götürüyorum arkadaşlar. Bu arada güneş yüzünden beni görebilirsiniz. Evet. Şimdi getirdim. İsmail. Elini al bakalım. Dur, nasıl vereceğim? Al. Tamam, al.
O ne lan?
<laughs> Şimdi bunun nasıl bir figüra veya ne olduğunu bilmeye çalışacaksın. <laughs>
Ben bunu taşa benzetiyorum ya.
Evet, taş ama nasıl bir taş? Dikdörtgen mi? Ne bileyim ne mi?
Dikdörtgen.
Hayır.
Neden dikdörtgen değil mi?
Hayır.
Kare mi? Böyle.
Evet, kare.
Ulan karaya benzemiyor ya.
<laughs> Kara ama. Bula bula onu buldum.
Kara. Evet, kara.
Şimdi onu kenara at. Şimdi arkadaşlar diğer eşyaları getireceğiz. Hadi kapat kapat kapat. Kapatsana. <laughs> Hayır, bu defa olmaz. Kapat, gözünü kapat.
Ha, gözümü mü?
Aha.
Gözümü öyle yapmayacağım ya. Sesim gelmez bence. Gözümle, elimle bağlayacağım.
Arkadaşlar inanın yani açmıyor. Ne?
Görmedim, görmedim.
Gerçekten mi?
Vallahi görmedim. Gördüm yani ama bilmedim ne olduğunu.
Al. Tamam. Bunu bence bulur ya.
Evet.
Kol. Ay arkadaş pardon, elim değil. Ha. Ne oldu?
Bu ne lan?
Evet. Bulabildin mi? Kendisi gördü arkadaşlar ama bulamıyor.
Araba kafası.
Evet. Yani tekerlekleri olmuyor.
Araba kafası. Evet, araba kafası.
Şimdi bunu da atalım kenara.
Evet, fakirlik.
Evet.
Fakirlik böyle bir şey.
<laughs>
Aslında bu bizim değil arkadaşlar. Biz buraya oyuncaklar atmıştık. Yani kırık. <laughs> Neyse hadi gidelim.
Tamam. Arkadaşlar bakın bu eşyalardan birini götüreceğim şu anda. <laughs> Hangisini götüreceğimi bilmiyorum. Kolaylardan gideceğim. Arkadaşlar bu çok şey. Bakın görüyor musunuz? Bu çok şey. Şimdi bunu götüreceğim. Sonra bunu götüreceğim. Ondan sonra bunu götüreceğim. Ondan sonra bunu. Sonunda bunu götüreceğim. Çok korkunç. Evet arkadaşlar. <laughs> Abime doğru gidiyorum. Bakın abim de burada. Evet şu. Bunu çok kolay bilecek. Kolayları başta yapıyorum.
Karandaş.
Kalem. Evet.
Evet.
Kalem. Yani kolay da. Evet arkadaşlar kalemi de buldu. Şunu da kenara at.
Evet.
<laughs> Ağzına sokma. Çok kötü bir yerden getirdim. <laughs> Tamam neyse. Hadi.
Tüh.
Kapat gidelim de.
Tüh.
Evet arkadaşlar bunlardan birini götüreceğim. Bilmiyorum. Ha, bunu demiştik galiba biz. Bunu alacağım yani. Bakın arkadaşlar parfüm. Evet şimdi saklıyorum diyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet al bakalım. Onu atsana be.
İşte gidiyorum.
<laughs>
Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Ne olur geliyoruz.
Şikayet etmeden.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ya gitsene. Nereye düştü?
Ne bileyim vallah.
Durun arkadaşlar, yere düştü.
Ne?
<laughs> Ayağının altına düştü. <laughs>
Ne?
Parfüm. <laughs> Allah arkadaşlar. Arkadaşlar eşyanın adını söyle.
Ulan bu parfüm mü?
Ya squeezy ya.
Deodorant ya. Ya sen nasıl yaparsın bunu?
Ya.
Bu da
Aa, zaten var. 11 tane eşya bulmuştum. Onlardan birini çıktım. Ya. Ne var lan?
gidelim.
Ama gerçekten onu demeseydim bulmazdım bence.
Bulurdum.
Bence bulmazdım.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu götüreceğim. Bence bunu bulur. Ne olduğunu bulur ama ne şey olduğunu bulmaz. Ha. Geliyorum. Gözlerini kapat. Evet, çekiyorum. Bakar mısınız? Karate çocuk. <laughs> Tam düştü.
Arkadaşlar ben aslında burama söküp koyuyorum. Böyle bir hareket de var. Ancak bu da zor bir hareket. Ancak planche böyle yapılıyor. Bakın. Yani eller düz. Ancak ben böyle yapıyorum.
Tamam, bildik bildik. Tamam, otur otur. Lazım değil bize. <laughs> Tamam, otur. Şimdi gözlerini kapa. Kapa. Al. Al. Aa, <laughs> yemek olmaz. Tamam, yemek ol.
Boyana.
Evet. Arkadaşlar bu şeylere vurulan.
Ah.
Hem de nereden kırdığımı göstereyim mi arkadaşlar? Bakar mısınız?
Arkadaşlar
<laughs>
bu bilmiyorum Türkiye'de var mı yok mu, ancak böyle bir şey şirin bir şey arkadaşlar.
Onu
Şirin bir yeşil yapraklı sebze. Çok güzel bir şey. Güzel.
şimdi diğer şeyi getiriyorum ben. Arkadaşlar bunu aldım. Bakın bunu evveller biz domino kabı gibi, yani domino kabında. Şimdi arkadaşlar lazım olmuyor yani. Ona göre yani oyuncakların kırık sökük <laughs> oyuncakların içine attık. Ama yani bazen buraya geldikte oynuyoruz yani. Evet. Hadi. Al.
Ay.
Bunu çabuk bilirsin çünkü.
Bunun adı ne? Ulan.
Bunu çabuk bilirsin çünkü bunu çok oynadı.
Biliyorum bu ne? Bu ne ancak adını bilmiyorum.
Değil mi ne olduğunu?
Evet bir dakika. Damaydı. Dama kabı.
Evet.
Evet. Dama kabı.
Domino.
Hayır, dama kabı.
Aa, domino başka şey değil mi?
Evet.
Arkadaşlar pardon, bayağı domino dedim.
Kameraya çok terpetme.
Tamam. Aa, seni çekmedim, pardon, geri çek.
Hadi.
Hı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar <laughs> diğerini yapmaya. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bunu bilirsiniz yani ne şey olduğunu. Bakın üzerinde de yazıyor. Okuyun siz. Evet. Gözlerin kapalı mı? Kapalı mı? <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Masanın altına. Allah, ben de yıkılacaktım. Masanın altına girmiş.
Gözlerim çok kapalı. Hem de hiç görmüyorum.
Tamam, çık çık. Ama gözlerini açma. <laughs> Arkadaşlar yani merak etmeyin, arkamda şey. Evet, al bakalım. Al.
Bu bir şey paketi.
Evet ama ne paketi? Bakın arkadaşlar, size üzerinde yazanını gösterdim ne paketi olduğunu.
Oo. Ben bunu böyle bilemem ya.
Hadi bulsana artık.
Bilmiyorum. Bunu bulamam.
Ne?
Bilmedim. Bulamam bunu.
Ay, dondurma paketi arkadaşlar. Bakın üzerinde de dondurma yazıyordu. Size gösterdim.
Bir dakika.
Rusçasını gösterme, Türkçesini göster.
Türkçe yok. Dondurma vafli stekan. Bu dondurma vafli neydi ya?
Bardak.
Bardak biliyorum. <laughs> Vafli neydi?
Vafli yani şey bu. Ekmek. Yani üzerinde böyle ekmek tarzı bir şey oluyor.
Neyse ya arkadaşlar, evet böyle bir şey oluyor. Böyle sandviç, evet sandviç.
Sandviç.
Sandviçli, evet.
Evet.
Böyle bir şey arkadaşlar, ben gerçekten yedim. Sandviç, sandviçin içinde
Ben de yedim. Ekmek ol. Ay, pardon, dondurma oluyor.
<laughs> dondurma var.
<laughs> Arkadaşlar uçtu paket.
Hadi bak. Götüreceğiz sonra arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu götüreceğim. Evet. Götüreceğim. Yani eğer bunu bulursa bunu da attık arkadaşlar oyuncakların içine, neyse. Evet. Şimdi götürüyorum. Ne bakıyorsun lan?
Lane.
<laughs> Tamam. Ay, parmaklarını kapat. Al bakalım. <laughs> Bunu arkadaşlar oyuncakların içinden bulmadım. Bahçeden buldum.
Oh no.
<laughs>
Bu bardağa benziyor.
Evet. Evet. Evet.
Bardak mı?
Bardak değil arkadaşlar. Bunun içine... Ay, ne yapıyorsun?
Onun içine girdi ya.
<laughs> Dışarıdan buldum. Yani o
Arkadaşlar yani dışarıdan olmuyor. Bakın bizde size bilmiyorum ne diyorlar ya. Böyle bir yani
musluğu kapatmak için, yani musluktan su akıyor diye yağmur yağınca o gösterdiğim küvetin içine şeyi akıyor diye. Ona göre.
ne konuşuyorsun lan?
<laughs>
Ben hayat evi yani nasıl?
Bina.
Evet bina. Biri var bina evi, bir de var.
Bahçede.
Ha evet bahçe evi. Biz bahçe evindeyiz. Yani anneannemizi bahçe evinde yaşayıp kalıyor. Ona göre de böyle yani şimdi siz bunu yanlış anlamayın. Biz yani çölden falan bulmadık bunu. Yani biz bunu buralarda saklıyoruz.
Evet.
Ve mesela yani yağmur falan yağınca böyle bunun içine de damlar ve böyle olur.
Böyle şeyleri
Yani yanlış anlamayın.
hayır yani böyle arkadaşlar biz bazen böyle kendimizden iksir falan yaparız.
He he.
Yapraklardan falan. Evet şimdi gidiyoruz. Ne yapıyorsun be? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bu da arkadaşlar biliyorsunuz yani. Yani bunu bilmek mümkün değil. Yani bunu en zayıf adamlar bile bilmez. Bilir. <laughs> Nereye? Arkadaşlar yok. Dur arkamda saklayayım da bunu. Nerede? <laughs> Tamam gel hadi. Evet. Evet. Aa! <laughs>
<laughs>
Allah gördün mü?
Evet. Şampuan kabıydı.
Aynen.
Oh no.
Ama bunu bulurdum ben de yani.
Böyle söyleyeceğim. Oh no.
O zaman başka bir şey bulur muyum sonra?
Kamerayı sok, terpetme.
Ha, başka bir şey bulur muyum sonra?
Hayır ya, iki tanesini getirip bitsin oyun.
İki tane kaldı mı? Ha evet. Evet. Bir meslek eşyası. Yine ne yapıyor orada bak. <laughs> Yine ne yapıyor?
Yakalandım.
Bak babaanne, anneannemi çağırırım seni dövürüm.
Böyle bir demir bir şey lan. Aa, bu ne?
Şey ben bunun adını biliyorum.
Evet, bunu kalp atışını adlandırmak için böyle bunu buraya basıyorsunuz.
Evet yani buldun artık. <laughs>
Kalbiniz böyle yapıyor.
Arkadaşlar İsmail'in şeyini bununla dinleyelim. <laughs>
Evet, siz dinleyin bakalım. Böyle telefonun yanına takın. Neyse ya.
Ha.
Evet, adını bilmiyorum ama kalpe böyle vuruyorlar ya.
Şey. Ay beni de unutturdun. Şey.
Evet. Böyle bunu kalbe koyuyorlar arkadaşlar.
<laughs> Tekolosopoli.
Evet, bunu kalbe koyuyorlar arkadaşlar.
D ile başlıyor. D ile.
Kalp atışınız böyle hızlanıyor. Böyle böyle yapıyor.
Evet arkadaşlar o son şey çok kötü. Onun neyse <laughs> yani onu demeyelim. Ha. Ha. <laughs>
Zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar, ben yetim bilmiyorum.
<laughs>
Ne yapıyor?
Elime almak için çok uğraştım ben. <laughs> Al bakalım Allah. Ay.
Bu ne lan?
<laughs> Ay yapış yapış bir şey.
Şeytan.
Evet. Arkadaşlar biz de buna şeytan diyoruz yani.
Arkadaşlar biz sizde salyangoz galiba değil mi?
Ha evet.
Ulan canlı salyangozu niye getirdin ya?
<laughs> Ay niye yere atıyorsun?
Allah Allah. Ayı mısın sen be?
<laughs>
Ayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu sona sakladım ki çok iğrensin.
Evet arkadaşlar. Ben
Buldun mu sen onu?
şeytan dedim. Aslında şeytan diyorlar ama sizde salyangoz.
Salyangoz. Arkadaşlar bu kalemi buldu. Bakın bu kalem. Bununla bunu söyledim. Nereye gitti şampuan kabı?
<laughs> Bunu noob gibi bunu her şeyi yedi.
<laughs> Evet. <laughs> Evet söyledim. Ay gördün sen daha. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Güzel bir video oldu bence. Eğlenceli anlar oldu. Şimdi ben şunu süper montaj deyip size göstereceğim. Yani size aslında siz izlediniz ama biz izlemedik. Çünkü biz hala montajlamadık. Böyle bir tane büyük. <laughs> Önce bir hareketimiz vardı arkadaşlar. Neyse. Bu video 15 like gelirse bu videoya 15 like gelirse videonun devamını çekeceğiz arkadaşlar.
15'ini alın. Min.
Ulan 12 like güçlü atıyorum ya. Yani önceden 20 like falan alıyordu ancak nedense 12 like falan yani.
Neden atmıyorsunuz?
Evet, neden atmıyorsunuz? Neyse.
<laughs>
Sağ olun, sağlıkla kalın.
Gelsene. <laughs>